Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda sıfırdan hesabı tam tamına bir saat boyunca geliştirmeye çalıştım. Yani sıfırdan hesap ama sadece benim bir saatim var. Bakalım bir saat boyunca bu hesapta neler yaptık, hangi oyuncuları paketten çıkardık ve video sonu hesap kaçgen oldu hep birlikte göreceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Geçenlerde sanırsam 5 veya 6 gün önce kanala 6 saat boyunca FC Mobile oynadım diye bir video yüklemiştim zaten. Yorumlar bölümünde bu seriyi çok fazla sevdiğinizi gördüm. O yüzden şimdi de böyle bir şey yapmaya karar verdim. 1 saat boyunca sadece FC Mobile oynadım ve bakalım hesapta neler yapmışız. Edit'i falan ben hepsini ayarladım. Gereksiz bölümleri falan hepsini kırptım. O yüzden gelelim bakalım full versiyonu, yani bir saat boyunca bayağı bir uzun olurdu video tabii ki de. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen bir başlayalım. Evet, bir saat ve geri sayım başladı buradan. Tabii ki de etkinlikte başlar başlamaz ilk hesapta, başlar başlamaz sıfırdan bir hesapta. Burada ne yapmamız gerekiyor? Santra moduna oynamamız gerekiyor. Santra moduna geldiğimiz anda bir tane takım belirlememiz gerekiyordu. Ben burada yanlışlıkla tüm takımlara dokundum maalesef. Geri dönemiyordum ve Real Madrid seçtikten sonra ilk videoda da yine Real Madrid takımını seçmiştim. Hemen burada da Real Madrid belirledikten sonra hesap ismi XTR yaptım. Hemen devam edelim ve bakalım hediye paketini alabilir miyiz? Alabiliriz tabii ki de. Full bir Real Madrid takımı, full bir Real Madrid oyuncunu aldıktan sonra geri dönüyorum. 64 gen kadro ile hesaba başlıyoruz ama almış olduğum kartlar sayesinde bu takıma baktığımızda hemen Mbappe kartını ilk olarak sürükle bırak diyelim ve otomatik belirledikten sonra işte takım 78 gen şu an. Evet, takım 78 gen. Santra moduna geri dönüyorum ve burada tamamlamamız gereken bir tane maçımız var. Maç 1-0 kazanıyoruz bu arada, geriden başlıyoruz sandım. Burada yaptığım tek şey, yani çok fazla zaman kaybetmek istemiyordum. O yüzden paslaşıyordum sadece. Görmüş olduğunuz gibi burada zamana çok fazla ihtiyacım var. Zaten bir saat süre hemen bitiyor. Hemen bakalım şuradan 1-0. Hiç gol falan atmadım. 1-0 maç bitti. Paketimiz geldi buradan. Bakalım paketten 500 cevher ödülünü aldıktan sonra sağ tarafta 3 tane karttan sadece birini almam gerekiyordu. Ben son kartını aldım. Sanırsam geçen videoda da yine son kartını almıştık. Belki de ben yanlış hatırlıyorumdur. Neyse, Santra modunu bu şekilde tamamlamış olduk ve Santra modunu görev moduna, yani görevler bölümüne baktığımızda bir tane tamamlamamız gereken, anında tamamlamamız gereken görevimiz var. 200 cevher başlar başlamaz harcayacağız zaten, yani kaçış yolu falan yok. Hemen 200 cevher harcadık ve buradan ödülümüzü de aldık.
Görevler bölümüne tekrardan geri döndüm. Bakalım paketten 200 cevher XP ödülü, daha sonra ikinci seviyeye ulaştık. Yine tekrardan 200 cevher aldık. Burada almış olduğumuz ödüller, yani ilk başta oyuna başlarken ihtiyacımız 92 gen kart falan olabilir ama ihtiyacımız oluyor tabii ki de görev modunu falan tamamlamak için. Hemen buradan bedava ödüllerimiz var. EA tarafından bizlere bedava verilen ödüller 102 gen 2 tane kart Bellingham ve Musiala kartını aldık. Bakalım daha sonra hemen geri döndüm ve görev modundan devam etmek istiyorum. 200 cevher XP ödülü 92 garantili oyuncu paketinden sanırsam Arnold çıkarmıştık. Hayır, Bellingham çıkarmışız. Çok güzel. Bellingham kartını da aldıktan sonra günlük giriş ödüllerimiz var burada. 200 cevher ödülü, yani etkinliğe hesaba başlar başlamaz çok fazla 200 cevher alacağız. Bedava paketimiz burada 100.000 jeton, ardından yine 200 cevher. Evet, söylediğim gibi 200 cevher ödülünü çok fazla göreceğiz videoda. Oyuncu paketine geçtiğimiz zaman 85 artı oyuncu paketinden Lam kartını da çıkardık ve şimdi burayı kapatalım. 78 gen kadroya baktığımızda Real Madrid kadrosu bu zaten. Otomatik ayarladıktan sonra yeni almış olduğum kartları buraya ekledim. 54 dakikamız var daha. Yani çok rahatım şu an. Bayağı süre, yani 6 dakika önce başlamışız zaten. Ve videoyu 03 yani 20 gibi başladım galiba. Yani şu an kesin hatırlamıyorum. Evet, burada bir lige katılmam gerekiyordu. Benim kendi ligim var biliyorsunuz. Hemen hesaba daveti yolladım ve gelen kutusu bölümüne baktığımızda lig davetini de görüyorsunuz. Lig davetini onayladım ve ödüller bölümünden 33. ödüle kadar tüm ödülleri aldık. Bakalım, 2 tane Ragnarok paketi olması gerekiyordu. 106 gen stoper ve 105 gen stoper paketten çıktı. Görevler bölümünde almam gereken lig fişleri varmış. Bu lig fişlerini 3640 lig fişini aldıktan sonra görev moduna tekrar geçiyorum ve bir lige katıldığım için 200 cevher sanırsam jeton ve XP ödülünü aldım. Teker teker söylemek istemiyorum. Hesapları bağlamam gerekiyordu. Burada EA hesabına hemen oyunu açmış oldum. Sıfırdan hesabı bağladıktan sonra bakalım buradan 1000 cevher ekstra, tekrardan 1000 cevher ve Mascherano ödülümü aldım. Geri döndüm, mağaza bölümüne geçtim şimdi. Çünkü bu mağaza bölümünde Ragnarok paketini, ardından mirasları belirleme paketini açmam gerekiyor. 3000 puanı harcayacağız. Maalesef yani paket mağaza bölümüne geldiğim zaman çok fazla yükleme ekranında bekliyordum. Sinir bozucu bir durum. 3000 puan sonrası günlük deste paketinden, bonus takas edilemeyen oyuncu paketinden çok pardon. Gelen karta baktığımızda yüksek gen sıfırdan bir hesap, yüksek gen bir kart bekliyordum. Ama maalesef 106 gen Meo çıkardık paketten. Ragnarok paketimiz bu şekilde. Şimdi sırada mirasları belirleme paketimiz var. 36 dakika sonra baktığımda paketler, etkinlikler yenileniyor bu arada. Söylediğim gibi az önce 03 20 veya 30 gibi video başladığımı hatırlıyorum. Geldik şimdi mirasları belirleme paketindeyiz.
Del Piero falan yüksek yan kart gelir mi diye düşünürken paketi açtım ve paketten gelen karta baktığımızda hangi kart geliyor? Yüksek yan bir kart var mı? İtalya bayrağı sol kanat geliyor. Maalesef Roma takımından en düşük yan 104 gen kartı paketten çıkarmayı başardım. Tamamdır. Burası bu şekilde. Geçtim şimdi takıma geldik ve bu takıma tekrardan otomatik kurmamız gerekiyor. Eşer abi burada paketten çıkardığım tüm kartlar burada ve takım gene baktığımızda 94 gen. Çok güzel. Canlı etkinlikler bölümüne geçmek istiyordum ama tek tek modu kesinlikle oynamam gerektiğini Bellingham bana söyledi. Yani kurtuluş yok, bu tek tek modunu oynamam gerekiyor. Benim yaptığım şey yine aynı Santrip maç modunda olduğu gibi sadece paslaşarak maçın bitmesini bekledim. Burada diğer yandan tek tek modda maç kazanmak istiyordum. Çünkü almam gereken mirasları belirleme puanı vardı. O yüzden paslaştıktan sonra hemen sanırsam yani ilk yarı bitmeden önce bakalım. Evet, ilk yarı çok az kaldı, bitiyordu ve ben hemen şurada paketten çıkardığım 100 altgen Meo kart sayesinde golümü attım. Golü attıktan sonra zaten santra vuruşu ve ilk yarı bitti. Çok güzel. İkinci yarıyı falan görmeyeceksiniz. Hemen amatör 3 ödüllerimi aldım buradan. Miras puanı. İşte benim bu puana ihtiyacım vardı. O yüzden maçı kazandım. Günlük görevler bölümüne geldiğimiz zaman görevleri falan hepsini ayarladım. Birazcık cevher harcadım burada. Çok fazla değil. En fazla 50 veya 60 cevher harcadığımı düşünüyorum. Ücretsiz paket uzatmalar bölümündeyiz. Belki 100 gen bir kart gelir düşündüm ama 86 gen King kartını çıkardık. Devam et diyelim. Takas bölümündeyiz. Şimdi 80 artı oyuncu paketinden 28 dakika sonra artık etkinlikler yenileniyor. Mağaza bölümünde ücretsiz bir tane paketimiz vardı. Bu paketten de 75 gen kartı çıkardıktan sonra canlı etkinlikler bölümüne tekrardan geçmek istiyordum ama şimdi sırada karşı atak modu var. Bunu da oynamam gerektiğini Bellingham bana söylüyor. Hiçbir yere gidemezsin falan. Hemen burayı da tamamladık. Zaten bot falan değildi. Normal bir yapay zekaya karşı maçı tamamladıktan sonra geldim görev moduna. Çünkü günlük görev modunu tamamlamam gerekiyor. Orada iki tane görevim vardı. İki beceri oyunu tamamlamam gerekiyordu. Görev modunda bu iki beceri oyunu tamamladıktan sonra geri dönüyorum ve görmüş olduğunuz gibi tüm görevleri tamamladık buradan. Büyük ödülü aldık. Neden aldım? Çünkü yıldız biletinde almam gereken güzel ödüller olduğunu düşünüyordum. Hemen seviye atlama paketimiz, buradan 200 cevher alıyoruz sürekli. Son paketten, yani hayır son paket değil. Sanırsam hesap seviyesi 10 olması gerekiyor. Evet, görevler bölümüne baktığımızda bir tane görevi daha tamamladık. 200 cevher aldıktan sonra lig turnuvasını kazanmışız bu arada. 800 lig fişini aldıktan sonra ben bu fişleri neden harcamıyorum acaba diye düşündüm. Mağaza bölümünde beni bekleyen 99 artı bir oyuncu paketi olduğunu fark ettim. Hemen 99 artı oyuncu paketinden gelen karta baktığımızda UCL etkinliğinden Santrofor geliyor. 106 gen, pardon 101 gen, 106 gen ne alaka? 101 gen bir kart çıkardım ve bu kartı çıkardıktan sonra otomatik kadroyu kurdum. 95 gen takımım şu an. Oyna bölümü ve burada canlı etkinlikler bölümü benim için önemli. Neden? Mirasları belirleme etkinliği Chelsea, Juventus ve Real Madrid bölümünde almam gereken ödüller var. İlk olarak hangi bölümden? Chelsea bölümünden başladık ve bilgi yarışması vardı galiba. Evet, bilgi yarışmasında tüm soruları yanıtladıktan sonra toplam burada 6 puanı aldım. Chelsea bölümünü tamamladım. Beceri oyunlarında oynadım bu arada. 6 bölümü tamamladım. 15 puana ulaştığım için ilk olarak 1 milyon jeton, ardından 500 cevher ödülünü aldık. Şimdi Juventus bölümünde yine aynısını yaptım. 1 milyon jeton, 500 cevher ödülünü aldıktan sonra sırada Real Madrid bölümü var ve bu bölüme geçtim. Yine Juventus bölümü ve Chelsea bölümünde olduğu gibi maçları falan tamamladım. 26 dakika sonra artık yani bitti. 1 saat bitiyor. Hemen mirasları belirleme paketinden toplam cevhere baktığımda 6000 cevher olduğunu fark ettim. Mini bilet vardı etkinlikte ve burada toplam 19. ödüle kadar tüm ödülleri bedava bölümde bulunan tüm ödülleri alabilirim tabii ki de. Bu etkinlik mirasları belirleme etkinliğini bir nevi tamamladığımı söyleyebilirim. Görev moduna geçtim. Belki 88 artı oyuncu paketinden güzel bir kart gelir diye düşündüm. Ama paketi açtığım zaman maalesef 91 gen Fernando Hierro kartını paketten çıkarmayı başardım. Geri döndüm, Yıldız Biletinde ödülü almadığımı hatırladım ve buradan çok fazla güzel bir ödül almadım gerçi. Ama yine de ödül ödüldür tabii ki. Gelen kutusu bölümünden King kartını da aldıktan sonra sanırsam oyna bölümü değil ama kulüp bölümüne geçmem gerekiyordu. Evet, kulüp bölümüne baktığımızda burada ne yapıyorum? Şimdi 95 gen otomatik kur dedikten sonra yedeklerde bulunan kartları çıkarmam gerekiyor. Çünkü çıkardıktan sonra gene baktığımda 99 gene ulaştım. 22 dakika sonra artık hesap, yani benim süre bitiyor. Karşı atakta maçları tamamladım. Bu karşı atakta maçları tamamladığım sırada Ragnarok etkinliğinde 3 tane görevi bu arada tamamlamam gerekiyordu. O görevleri de diğer yandan tamamlıyordum. Hemen geldim buraya. Görmüş olduğunuz gibi 102 garantili oyuncu paketinde Division Rivals bölümünden aldım. Paketler yenilendi. Evet, 3000 paketi tekrardan Ragnarok etkinliğinde bulunan günlük teste bonus takas edilemeyen oyuncu paketinden gelen karta baktığımızda Fransa bayrağı. Stoper geliyor. İkon bekliyordum ama 105 gen tekrardan aynı kartı çıkardık. Lig paketinden yine bu kartı çıkarmıştık zaten. Geldik şimdi mirasları belirleme paketindeyiz. 5000 cevher varmış zaten. Son 5000 cevher sonrası bakalım mirasları belirleme paketinden kim geliyor? Hangi kart geliyor? İtalya bayrağını görüyorum. Ardından kaleci geliyor ve Juventus takımından buradan ödülüm 104 gen kaleci Perin paketten çıktı. Geri döndüğüm zaman günlük giriş ödüllerinden 93 gen kaleci Casillas kartını almam gerekiyordu ve görevleri bir kez daha tamamlamak istiyordum tabii ki de. Ama ilk önce günlük giriş ödüller bölümünden 200 cevher ödülümü aldım. Aşağıda bulunan 150 cevher ödül sonrası Günlük görevlerde yine görevleri ayarladım ben. Yani kolay görevleri ayarladım. Mağaza bölümüne geldim. Görevleri tamamlamak için bir tane mağaza bölümünde paket açmam gerekiyordu. 11 dakika sonra artık yani etkinlik falan bitiyor benim için. Hesapta oynayamam. 6 dakika sonra artık bitiyor. Hemen karşı atak modunda birkaç maç daha tamamladıktan sonra ne yapıyorum? Sanırsam Ragnarok etkinliğine geçmem gerekiyor. Bekliyorum. Evet, Ragnarok etkinliğine geldim şimdi. Bu etkinlikte ne yapacağız peki? Ana bölümde, yani bilgi bölümüne baktığımızda günlük kış haftalık ödül paketinden 1000 cevher, aşağıda bulunan ödüllerden bir tane Mascherano, hatta toplam 3 tane Mascherano kartını aldım. Gerçi bu Mascherano kartlarını hesapta falan kullanamadım ama sağlık olsun diyelim. Görevlerin tümünü tamamlamışız yine. Hemen ödülü alalım. Ödülü aldıktan sonra yıldız bileti bizleri bekliyor. Bu yıldız biletini tamamlamasam daha iyiydi bence. Çünkü güzel bir kart çıkmadı görmüş olduğunuz gibi. Mağaza bölümünde sınırsız deste paketinde 2500 cevher harcadım ve gelen kart 103 gen maalesef. Hemen bir tane Ragnarok paketimiz vardı. En iyi etkinlikler bölümünde bulunan satılabilir paket. Buradan 99 gen oyuncu çıkardım. Pazar bölümüne geldiğimde acaba hangi kartları satabilirim gibisinden kontrol ettim ama satamadığım kartlar olduğunu fark ettim. Geldim hemen jeton takasında kullandım. 4 dakika sonra süre bitiyor. Burada uzatmalar sanırsam 99 gen. Takım hala 99 gen ama bu takımı yine otomatik kurmam gerekiyor. 98 gen olduk maalesef. Neden? Çünkü yedekleri çıkarmam gerekiyor. 99, 100 gen, 101 gen. Evet, takım şu an 101 gen. Bakıyorum şu yedekte falan bir kart var mı gibisinden, yokmuş maalesef. Takas bölümüne geçtim şimdi. Burada uzatma fişleri, tabi 2000 puan harcamak istiyordum. Uzatmalar bölümünde bulunan 2000 paketi açmak istiyordum ama olmadı maalesef. Oyuncu bulamadım. Ama takıma baktığımda evet, jeton biriktirdim. Bu takıma bir kart almam gerekiyordu. Sağ kanat son kartını değiştirmem gerekiyordu. Ama ben yanlışlıkla 91 gen bu takıma bir sol bek aldım. 91 gen Capdevila kartını değiştiriyoruz ve buraya 104 gen Ragnarok etkinliğinden bir tane kartı satın aldıktan sonra takım 102 gen. Artık süre bitiyordu zaten. Yani şu an göstermek istiyorum. 1500 puan, 500 puan daha istiyordum. Olmadı maalesef. Uzatmalar bölümünden Paulo Futre kartını alıyoruz. Ardından takas bölümüne geçtim. 98 gen bir kart gelir mi? Sağ kanat çıkarmaya çalışıyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi gelmiyor maalesef. Olmadı. 102 gen kart uzatmalar bölümüne gelen kutusu bölümünden hemen bir alalım ödülümüzü. Kulüp bölümüne geçtiğimiz anda artık takımın son hali işte bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bir saat boyunca süre bitiyor zaten. 4, 3, 2, 1 ve 0 süremiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi bir saat boyunca sadece takım son hali bu şekilde ekranlarınızda. Bir saat boyunca durmadan etkinlikleri falan oynamaya çalıştım. Maalesef şanslı olamadık paketlerde. 3000'lik paketten daha yüksek bir kart çıkarmayı başarırsam, yani başaracağımı düşünüyordum ama olmadı. Ama çıksa şimdi belki de bu hesap 104 gen, 105 gen Belki de yani 100 altıgen falan olabilir de. Ben abartıyorumdur, bilemeyeceğim. Ama yine de görmüş olduğunuz gibi bir saat boyunca etkinliklerde falan maçları tamamladıktan sonra paketten çıkardığım kartlar sayesinde 102 gen takım işte ekranlarınızda. Evet, İbrahimovic, yani günlükler bölümünde İbrahimovic kartını almadık belki ama 108 gen garanti bir tane bedava kart alabilirdim. Yani sürenin yeteceğini düşünmediğimden ben o etkinliği oynamadım. İbrahimovic kartını almadım ama yine de eninde sonunda takım son hale ekranlarınızda. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi bir saat boyunca takımı geliştirmeye çalıştım. Sıfırdan bir hesabı geliştirmeye çalıştım. 102 gen yapmayı başardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.